Değerli arkadaşlar, erken seçim erken seçim meselesinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak istikrarlı bir şekilde aynı değerlendirmeyi yapıyoruz. Biz otuz bir Mart seçimlerinde oy isterken seçmenden bunun bir genel seçim olmadığını, yerel seçim olduğunu, tüm siyasi partilerin seçmenlerinden oy istediğimizi söylemiştik. Ve seçim gecesi de elli yıllık, kırk yedi yıllık büyük başarıyı gösterdiğimiz birinci parti çıktığımızda şunu söyledim. Biz aldığımız desteğin de kredinin de farkındayız. Bu sonuçları sadece partimize mal ederek bir erken seçim çağrısı yapmayacağım demiştim. Erken seçimi ancak isterse halk ister demiştik. Tabii bunu çok olumlu yorumlayanlar olduğu gibi zaman zaman birinci parti niçin erken seçim istemiyor diye eleştirilerde de bulunanlar oldu. O günden bugüne dört aydır bütün anketlerde, dün yine yayınlanan hepinizin takip ettiği e, her tarafta gündem olan anketlerde de dördüncü ay üst üste bu pazar erken seçim olsa, bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz de Cumhuriyet Halk Partisi her ay farkı bir puanda açarak birinci parti durumunu muhafaza ediyor. Bu bizim açımızdan çok önemli. Bu şartlarda erken seçimi halkın isteyip istemediğine bakmak lazım. Seçimden hemen sonra bir erken seçim talebi yokken her ay bu talep biraz daha artıyor. Bu sesi her yerde duyuyoruz. Şu an itibariyle erken seçim isteyenlerle istemeyenler arasında belirgin bir farklılık yok ama toplumun yarıya yakını bir erken seçim talebi var. Erken seçim talebi yükseldikçe biz bu talebi seslendirmeye devam ederiz. Ben buradan şunu ifade etmek isterim. Erken seçim yapılabilmesi için üç yüz altmış milletvekilinin oyuna ihtiyaç var. Bugün için böyle bir milletvekili sayısı bizde ve muhalefette yok zaten. İktidar istemeden erken seçim teknik olarak mümkün değil. Ancak siyasi olarak da erken seçime direnebilmenin belli şartları var. Ekonomi bu kadar kötüye gidiyorken siz asgari ücrete zam yapmazsanız, on bin liralık emekli maaşı dünyanın hiçbir yerinde izah edilemez bir noktadayken iki yüz yetmiş euro gibi Avrupa Birliği'nin üyesi birçok ülkendeki emekli maaşlarının onda biri, sekizde biri noktasındayken siz bu sese kulak tıkarsanız, üzüm üreticisinden çay üreticisine, fındık üreticisinden buğday üreticisine hepsini perişan ederseniz, esnafı bu kadar zor durumdayken duymaz, halen daha faizlerini arttırırsanız ve para yok dediğiniz sırada da yandaş müteahhitlerinizin, müteahhit firmalarının hala vergi ödemedikleri ortaya çıkıyorsa bıçak kemiğe dayanır, vatandaş erken seçim ister ve sizi gönderir.
Benim değerlendirmem şudur. Dün gazeteci arkadaşım sorduğunda. Bence beş yıl tamamlanmaz. iki buçukuncu yılda tam ortasında bir erken seçim olur. Bugünden bir buçuk yıl sonrası bir erken seçimi olası görüyorum. İstiyor muyum? Vallahi gelecek hafta olsun istiyorum. Gelecek ay olsun istiyorum erken seçim. Parti birinci partiyken ve bu kadar zor durumdaki insanların umudu Cumhuriyet Halk Partisi olmuşken ben neden erken seçim istemeyeyim? Ama yüz otuz milletvekilimizle ve AK Parti ve M H P oy vermediği takdirde erken seçim kararı alınamıyorsa bizim burada erken seçim dememizin ya da demememizin teknik bir karşılığı yok. Ama siyaseten hele hele böyle devam edeceklerse kesinlikle ve kesinlikle erken seçim kaçınılmaz olur. Ee, son diyeceğim de şudur. Uzun süredir biz normalleşme diyorduk. Sayın Erdoğan yumuşama diyordu. Dünden itibaren bu sürecin terminolojisinde bizim kullandığımız ifadeye döndü ve o da normalleşme demeye başladı. Biz şunu görmüş olmalılar. Bu süreçte muhalefette yumuşama kimse beklemesin. Millet bu kadar zorluk içindeyken ne yumuşaması? Ama diyalog zemini, görüşmek, konuşmak, el sıkışmak, işte biraz önce de pek çok AK Parti yöneticisiyle selamlaştık, el sıkıştık. Herkes işini yapıyor. Benim işim mağdurun, mazlumun, yoksulun, güvencesizin hakkını korumak. Ben Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Onların kimlerin hakkını koruduğunu görüyoruz, izlemeye devam edeceğiz. Normalleşme kelimesini kabullenmelerini önemli bir dönemeç olarak düşünüyorum. Çünkü yumuşamanın içinde ne yumuşaması? Bu kadar ağır şartlar, sert şartlar varken muhalefet mi yumuşayacak? Ha kendileri yumuşayacaksa yumuşamasınlar, normalleşsinler. Normal demokrasilerde iktidarlar Anayasa Mahkemesi kararlarına uyarlar, A İ M kararlarına uyarlar, hukuka uyarlar. Bir de iktidar ortakları günün her aşamasında birilerini tehdit etmezler, Anayasa Mahkemesi'ni kapatacağız demezler. Bir cinayetin ortaya çıkmasının üzerine sis perdesi örtmeye çalışmazlar. Biz en sert muhalefete devam ediyoruz ama ortaya koyduğumuz normalleşme, müzakere, diyalog, selamlaşma, milletin oylarına saygıdan dolayı o oyu verdiği partilerin genel başkanlarına hürmetsizlik etmemek veya onlarla birbirine hakaret eden bir düzlemde buluşmamak normalleşmenin ta kendisidir. Millet normalleşmeden memnundur ama kimse bu şartlarda muhalefetten yumuşama beklemesin. Terimler tam yerine oturmuştur. Yumuşama kelimesinin terk edilmesinden fevkalade memnunum. Normalleşmeye devam.
İttifak ortaklarının dünkü görüşmesini bu normalleşme kapsamında nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Son dönemde çünkü farklı bir e, geliş, e, gelişmeler de yaşanmıştı.
Arkadaşlar, normalleşme En çok Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve içindeki o iki kişiyle temsil edilen bir odağı rahatsız etti. Normalleşme hukuka uymaksa onların hukuktan büyük kaygıları var. O odaklar Milliyetçi Hareket Partisi'ni belli bir yere çektiler ve iktidar ortaklarına rest çektirdiler. Dediler ki C H P ile yürüyün. Bizim bu yirmi iki yılın sonunda A K P ile yürüyecek bir yolumuz olamaz. Dün Sayın Cumhurbaşkanı da şunu söyledi zaten. Yani muhalefetle ittifak olmaz, muhalefetten diyalog olur, belli konularda uzlaşma olur dedi. Siyasetin normali budur dedi. Ben de haftalardır bunu söylüyorum. Yani bir masa varsa etrafında oturunca bu masa ya ittifak masası olacak ya da devrilecek, savaş çıkacak. Siyaset böyle bir yer değil. Bazen rakibinizle oturur müzakere edersiniz. Bazen ülkenin ortak menfaatleri için katkı sağlarsınız. Bunlar başka bir şeydir. İktidar iktidarlığını yapacak. Ne isteniyor? Enflasyonu düşürecek, hayat pahalılığını düşürecek, işsizlere iş bulacak, yoksulları bu cendereden kurtaracak. Yapabiliyor mu? Yapamıyor. Görünen o, yapamıyor. Muhalefet muhalefetini yapacak. Ne yapacak? Bu toplum kesimlerinin sesi olacak. Onların dertlerini anlatacak. Maaşlarına zam isteyecek. Mecliste mücadele olmadı. Mitingler yapacak. Yollara düşecek, sesini duyuracak. Muhalefet görevini yapıyor mu? Vatandaşa bakarsanız anketlere muhalefet görevini yapıyor. Görevimizin en önemli süreçlerinden bir tanesi pazar günü Kocaeli'nde yapacağımız büyük emek mitingidir. Biz geçinemiyoruz diyen herkesin sesi olmaya devam edeceğiz. Bu şartlar altında normalleşmeden rahatsız olan bir parti ve onun restine karşılık onun gönlünü yapmak isteyen ittifak ortağı dün birbirlerine olumlu mesajlar verdiler. Zaten doğrusu budur. Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti'nin bu ülkeye yaşattığı her şeyin ortağıdır. AK Parti de bugünkü ekonomik krizin müsebbibidir. Çözemiyorlarsa vatandaş daha fazla sabretmez. Erken seçim gelir, halkın iktidarı kurulur, herkesin yüzü gülür. Bundan sonraki süreçte devam eder. O süreçte de birinci partinin, iktidar partisinin genel başkanı olarak ben siyasette artık her şeyin normal ilerlemesi için üzerime düşen her şeyi yaparım. Muhalefetle de her türlü diyaloğu kurarım. Bayramlarda yine bayramlaşırız. İhtiyaç olduğunda yine görüşürüz. Kimseyi itmeyiz, kimseyi kakmayız. Normali budur. Türkiye yirmi yılda getirdikleri süreç ya benimlensin ya düşmanımsın. Masada değilsek birbirimize ateş açalım, el bombası atalım, hakaret edelim. beş Kasım gününden itibaren Erdoğan'a bir hakaretim yok, bir tane de hakaret duymadım. Bir dava açmadım, bana da bir dava açılmadı. Haftada üçer hakaret davasının havada uçuştuğu bir ülkeden bu ülkenin vatandaşları memnun değil. Bu şartları dayatan M H P'nin çok arzuladığı o gerginlik siyasetini de bu ülke hak etmiyor. O oyunlara gelmeyiz. İstedikleri kadar gersinler, tehdit etsinler, sakinliğimizi koruruz, diyeceğimizi söyleriz. Sözden bir kelime geri, durduğumuz yerden bir adım geri, pozisyonumuzdan bir santim aşağı duymayız. Cumhuriyet Halk Partisi özgüvenli siyasetine devam ediyor. Ben meselenin oturduğu zeminden son derece memnunum.
Yani gerginlik siyasetini isteyen C H P değil diyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, bu, bu yeterince görülüyor.
Sayın Erdoğan ondan bahsetti.
Sayın Erdoğan'ın e, bazı kelimelerini e, acaba bunu M H P'ye mi diyor diye bir okuyun. Ben hep öyle yaparım. E, çok faydasını görüyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Başkanım, saygılar. Başkanım teşekkür ederim. Başkanım görüşmek üzere. Başkanım görüşürüz. Oh, başkanım.
Merhaba.
Genel Tamam.
Ha, Halk T V, buyurun efendim.